Az konuşun tuşunu ayarlayamadım ya.
Hep açık galiba.
T değil miydi? T. T değil miydi ya?
O hep açık. T mikrofonunu aç açıp kapatıyor oyundaki şeyindeki.
Geldi.
He.
Aynen. Oyunda mute'layın hepiniz birbirinizi. T'ye basıp.
Discord'dan mı konuşacağız?
Discord'dan değil, oyundan konuşacağız.
Yok, oyundanmış.
O zaman niye mute'luyoruz?
Aynen.
Yani sesler ikilenmesin diye olabilir mi oyun başlayana kadar?
Ben diyorum.
Efendim?
Ben gelemedim Batu.
Ee, sen neydin? Birinci klastakiydin değil mi?
Evet, ilk de soldaki.
Taret iyi mi kötü mü? Ben de taret açılmış.
Bilmiyorum.
Batu.
Efendim?
Duo'ya mı tıklayacağım?
Davet etsene.
Davet edeyim. Nasıl ediyoruz? Dur.
Ya da şey e, password söyle gireyim.
Password var V I P'de zaten.
Ha attı mı? Pardon.
Attım canım.
Tamam.
Şey neydi onun ismi? Davet atılmıyor bu arada galiba. Denedim ama olmadı.
Tamam, tamam,
Batu Batu sana bir şey diyeceğim.
Eh.
Play'e bastıktan sonra duo mu diyeceğim?
Hayır. Duo demeyeceksin.
Diyeceksin. Sağ üstten join with the password diyeceksin. Sonra da o şifreyi yazacaksın, gireceksin.
Evet.
Aynen öyle.
Tamam tamam sağ ol ya Nuri.
Oyun içinden sesim geliyor mu şu an benim?
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Benim geliyor.
Ha, oyundan mı konuşuyorsun?
Geliyor sen.
Oyundan konuşacağız değil mi?
Oyunu anlatayım oyunu.
Batu davet atabiliyor musun?
Tamam, ben burada sustum.
Hayır kanka.
Tamam, e, az önceki şeyi bir daha söyleyebilir misin?
V I P'de şifre var. Customs'tan oraya gireceksin.
Custom'dan okey, tamam, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar oyun eski bir oyun, yeni de bir oyun değil ki aslında. Fortnite gibi düşünebilirsin oyunu. Ama lobi kuruyoruz. İşte bu adamlarla oynuyoruz yani şu anda. Bunu belki izleyiciler arasında da yaparız ha.
Yaparız, güzel olur ya. Benim geliyor değil mi oyun içinden sesim?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Okey.
Kapattığından emin olun da.
Efendim kanka.
Tamam kanka.
Benim sesim geliyor mu?
Maalesef.
<laughs> Şerefsiz.
Kaç kişiyiz şu an?
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nuri gel. Ha, Nuri de gelmiş.
Gruplaşma yok değil mi?
Var var.
Gruplaşma yok yok. Gruplaşma yok hocam.
Nasıl gruplaşma yok?
Bir şey diyeceğim, Nesli sen oyun içinde misin şu an?
Nasıl yok abi? Gruplaşacaksınız ki siz.
Lan yok işte oğlum Hasan.
Oyundayım evet, ne oldu?
Ya yok işte, anladın sen.
O ne demek?
Sol üstte dönüyor da şeyin Nesli.
Tamam yok o zaman. Yok gruplaşma.
Yo oy
Yani sağ aşağıda beklerim.
Hasan yok yok gruplaşma yok Hasan.
oynuyorum.
Hasan.
Aslında
Yok yok ama sağ aşağıda
Tamam.
bizden birisi şey mi olsa ya Batuhan?
bekliyoruz yani.
Yönetici mi olsa?
Efendim? Kanka bana fark etmez işte dedim ya, istiyorsan sen ol hani. Başkası da olabilir.
Ne yapayım ki yönetici?
Ya yönetici de biraz boş duruyor ama ya.
Ne yapayım ki normalde ya? Ne yapayım?
Lan bırak Gugu. Ay Kegri.
Alanın nereye kaç kapanacağını falan söylüyor.
Başlatayım mı?
Evet abi, diktatör olmak ister misin?
Ha.
Hasan koçum teaming yok he, haberin olsun, bul beni.
Yok yok, sağ aşağıdayım ama haberin olsun. Yok ama.
Tamam tamam.
Sağ aşağıdayım diyor ya.
Saldırma lan.
Başlatalım mı? Daha gelecek yok herhalde değil mi oraya?
Hadi başlat ya. Yo.
Yok ki kanka başla.
Başlat başlat.
Tamam okey, kovaladım.
Three.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar oyundan yok anlarsınız şimdi. Oyunda ee, kamerayı nereye alsam acaba ya? Bakın şu sol altta alanlar var. Ee, oyunda loot yapıp birbirimizi öldürmece oyunu aslında en nihayetinde yine. Loot yapıyorsun. Topluyorsun. Sonra ok yapıyorsun. Chat'i kapatıyorum bir saniye. Hello. Kimse var mı yakınlarımda? Soldaki çemberdeyim. Biraz loot yapacağım. Bak hemen sağımda solumda birisi var. Şurada. Burada bir yerde birisi var. Sesimi duyan var mı?
Çağrı abi.
Ha Hasan neredesin?
Abi elendi. Ha gördüm seni abi.
Neredesin Hasan?
Yukarıdayım, geldim, yanındayım şu anda.
Gel gel. Team olalım, team olalım.
Olalım da.
Neler var sende Hasancığım?
Bende bir şey yok daha, tam kasılamadım. Şunları biraz fulleyeyim. Mete abi elendi.
Ne fullüyorsun ki şu an sen buradan?
Aşağıdaki de işte şey yapıyorum ya. Bir bar açtım. Üç tane bar oluyor maksimum. Abi bir beni izle. Ha, sen izle.
Ben baktım ben. Pardon. Bunları bana sal ya. Biraz şey olsun. Yanlışlıkla sana vurdum, kusura bakma.
Tamam bir şey yok. Armor'um kırıldı sadece. Şunları açalım.
Şunları, şunu alayım ben. Hasan neredesin? Beraber oynayalım. Sıcak.
İyi olur aslında ya.
Ateş yaksan ateş.
At bende de yok ateş. Bir dakika ağaç kırma, kırmaya gidiyorum.
Şurada ağaç var, hemen ateş yakalım bir tane.
Gel abi yaktım.
Buraya tam buzun üstüne mi yaktın? Neyse bu da iyi.
Fark ediyor mu? Aa, diş geldi. Dişe doğru gidelim biz de.
Tamam gidelim. Bekle biraz ısınalım. Gidelim hadi gel. Oğlum sana ne yapıyor bu? Kuş.
O kuş beni işaretliyor.
E sonra ne yapıyor?
İşte beni görüyorsun. Dur abi.
Ulan.
Hissettim de vuracağını.
Oğlum şu görünmezliği açmam lazım ya. Bana salsana şeyleri.
Bunlardan gelmiyor. Görünmezlik için sarıları toplayacaksın abi gel. Dişi alsak aslında direkt açarsın. Burada var bir tane. Tamam.
yüz yirmi oldu. yüz elli lazım.
Evet. E, bir tane alsak yetiyor mu ki? Kaç veriyordu bir tanesine?
on veriyor galiba.
Ha.
Gel bir dişe gidelim, dişe.
Aa, bulaş Dişi alıyor. Bulaş alıyor dişi.
Bulaş mı alıyor? Direkt saldıracağız bak.
Öldürelim onu orada.
Önce arkadaş gibi davran.
Direkt öldürelim. Tamam be.
Bunu siktiğim.
Ha bak senin kuş çok işe yarıyor abi. Tak diye alıyorsun.
Bu aldım ne acaba?
Kaban.
Gereksiz, gereksiz.
Aa Nur abi elendi. Batuhan Mente eledi.
Batuhan Nuri'yi eledi.
Aynen.
O da planör abi.
Planör ne ya? Planol.
Ya. <laughs> Dene planörü zıpla.
Ay amına koyayım, yüz otuz beş bekle.
Ha biri beni işaretledi.
Ben ben.
Ha.
Bekle.
Bak kavun da elendi.
Nesrin de kavunu öldürdüm. Neler oluyor amına koyayım.
Bu oyun win gibi gözüküyor diyorum ya ben.
Bu kim ya? Bir kişi gördüm sanki.
Bu takım kazandı diyorum. O kiminmiş?
Aa Yağmur gel gel. Aa Batuhan Mert'e öldürdü Yağmur'u. Burada bir yerde Batuhan gel. Önce arkadaş gibi davran. Teammate yapmaya çalışalım.
Bizi duyuyor olabilir.
Ha orada.
Southwest zone is now forbidden. Five zones remaining.
Darwinium shipment has arrived.
Selamun aleyküm.
Southeast zone is about to be forbidden.
Biraz ok yapayım. Onu niye sen aldın ya?
Nereye gitti o? Şunu açayım ya abi. Taretim var.
Batuhan'ı gördük mü Batuhan'ı?
Bunu işaretleriz ya bir yerden.
Evet, şu sağ alttaki dişe gitmiş olan vardır.
Aha, şey
Ona bir bak bakalım nerede?
Burada burada şurada.
Aha. Hava soğudu, var mı ateşimiz?
Var.
Yapacağın zaman söyle. Yap ya da şimdi yap, ısınalım. Çocuğa öyle davranma ama. Ne yaptım ki lan? İş yapmadım ki oğlum.
Southeast zone is now
Isındın mı abi?
Isındım, ısındım. Gel Batuhan'a.
Zones remaining.
Şuradan bir şey çıkabilir, alın abi. Aha burada bir şeyler yapmış.
First kit. Neredesin oğlum?
Buradayım buradayım. Şuraya kuş at abi, Batuhan abi gör.
Darwinium shipment has arrived.
Bakıyorum hemen.
Gel. Gördüm ben, şurada.
Ya bu piç de ne kadar hızlı gidiyor ya.
Harbi ya. Aa diş alıyor. İki.
Ay pardon.
Bana değmedi ya bir şey.
Nerede bu lavuk?
Burada bir yerde ya. Çok kaçmamış.
Aha, Nesrin var.
Neredeymiş?
Nesrin gel, şurada Nesrin var.
Tamam.
Nesrin de nereden? Şuradan gelir herhalde ya. Çok ters amına koyayım ya. Nesrin.
Duyuyor mudur?
Nesrin. Nesrin. Batuhan M N T yine burada amına koyayım.
O buralarda ya. Alan daralsa da bize doğru gelse.
Gel şöyle gidelim ya, mecbur buradan gideceğiz yani.
Northwest zone is about to be
Northwest, bunlar aşağı inecekler. Batuhan buradan geçecek yani. Aa, ayak izleri falan gözüküyor. Bizim izler mi lan yoksa?
Darwinium shipment has arrived.
Aa buradan bakarız kimin nerede olduğuna. Aa bir var direkt bizim burada.
Oğlum burada hemen önümüzde biri var.
Gel gidelim ona. Bu tarafta, bu tarafta.
Ne tarafta lan?
Aa orada.
Aa gördüm, ben de gördüm.
Selam selam. Ben de gördüm. Takımımıza yeni eleman arıyoruz. Hocam hemen ateş etmesek mi?
Kim o? Kim o kim?
Bilmiyorum, ses vermiyor.
Buradayız buradayız.
Nereye gittin ya? Aha, burada.
Oğlum sıkıyor, bir şeyler yapıyor. Kim bu? Batuhan.
Batuhan abi, bu, Batuhan abi konuşsana, niye sıkıyor?
Batuhan sakin olsana gerizekalı Batuhan.
Niye? Ne oldu ya? <laughs> Ne oldu? Ne sıkıyor?
Ya niye konuşmuyor?
Siz sıkıyorsunuz oğlum.
Biz sıkmıyoruz ki. Gel şuraya gel, bir ateşin
Alo?
Kardeşim üç kişi grup olmuşsunuz.
başına gel.
Kardeşim dört kişi grubuz.
Olmadık olmadık, gel gel.
Nesin de burada, Nesin de.
Ateşin başına gel, bak anlaşma yapalım.
Ne oldu?
Anlaşma mı anlaşma mı?
Ateşin başına gel, bir anlaşalım bak.
Kim
Anlaşmaya gelin, anlaşmaya.
Ne anlat?
Gel gel anlaşacağız.
Siz ona
Ne oldu?
Niye sıkıyorsun abi direkt? Biz
Darwinium
Baba bir
seninle selam diye
Ben
sakin olsana.
geliyoruz.
Sen niye sessiz oynuyorsun bu oyunu?
oğlum sessiz oynamıyorum ki. Bak.
Aa, siz burada mıydınız?
Yerimi
Gel ateşin
Nesrin hoş geldin.
anlamayın diye yap.
başına gelin.
Hoş buldum, hoş buldum. E ne yapıyoruz?
Şimdi kim kaldı ki hayatta?
Beş kişiyiz. Bir kişi eksik işte. Kim buradan?
Mete abi eksik.
Mete öldü.
Mete öldü.
Öldü mü?
Kavun öldü.
Nuri'yi ben öldürdüm. Bulaş'ı ben öldürdüm.
Gugu? Gugu yaşıyor mu?
Ben kavunu öldürdüm.
Gugu yaşıyor o zaman.
Gugu yaşıyor Gugu.
Anladım.
Aha beni bir de işaretledi.
Aha.
Yok ben baktım ya. Cana, canına baktım Hasan. Yarı canmışın da.
Pardon. Kanka pardon.
Ha?
Yanlışlıkla seni işaretledim.
Tamam
Niye bakıyorsun
Demeye,
ya.
canıma?
demeye atmıyor değil mi?
Hiç bakayım dedim. Ha, yok atmadı atmadı.
Sen niye çocuğun canına baktın? Hasan gir Hasan!
Aa, aa!
Hasan gir! Uçtu orospu.
Hasan mı? Hasan'la kim siz?
Nesrin senlik bir durum yok. Nesrin senlik bir durum yok. Batuhan'a giriyoruz Batuhan'a. Nesrin gel bizimle oyna.
Nerede o? Nereye gitti o?
Nereye gitti lan bu piç?
Ama siz bana da vurdunuz. Bu Batuhan mı? Bu Batuhan mı?
Yok o benim benim yanlışlıkla dokundurdum bir tane vurdum.
Ya bir git, ne yanlışlığı. Bak öleceğim şimdi.
Yok yok yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Nereye gitti ya Batuhan abi? Nereye? Bu kadar hızlı nasıl kaçabilir bir insan?
Ya canım acıyor, yapmayın.
West
Öldürdüm.
Hayır.
Nesrin kusura bakma.
Four players remaining.
Sen niye beni lootluyorsun ya Hasan?
Etim bitti ya.
Planeri aldım.
Amcık Hasan, lootumu almana hayır diyemem. Alamazsın lootumu.
Three players remaining.
<laughs> Planeri aldım sadece planeri.
Şerefsiz.
Darwinium shipment has arrived.
Sizle karşılaşmadan önce ben çok güzel.
Aha gel buraya gel piç kurusu.
Selamun aleyküm.
Aha aleykümselam.
<laughs> Aleykümselam.
Lan neredesin lan?
Olmanı istediğim yerdeyim. Çok az canı çok az canı çok az.
Yardım ediyorum. Nerede o?
Uçtu mu? Nereye gitti? Amını çekeyim.
Nerede o?
Ne yaptı lan bu?
Lan benim o.
Gugu tamam sakin ol Gugu. Batuhan piçi nerede? Bana vuruyorsun şu anda. Gugu. Gugu.
West zone is now forbidden.
Gugu.
Two zones remaining.
Aha, buraya kaçmış orospu Batuhan.
O direkt fırladı kaçtı gitti ya abi. Abi beni öldürmesin şu an Menti'yi öldürecek.
Dur dur. Oğlum ne bileyim ya, lootuma çökünce dedim herhalde bu çocuk benle, bana böyle şeyler yapacak.
Hayır. Sadece planeri aldım içinden. Sende vardı ya zaten.
İşte risk risk teşkil eder misin acaba diye bir tık korktum. Ondan öyle bir şey yaptım.
İyi can çıktı onun içinden, bu çok iyi. Baksana abi işte kalkan yapabiliyor musun kendine?
Nereden yapılıyor lan kalkan?
Sağ, sol üstteki yapabiliyorsun.
Bekle.
Tamam armor'un da var artık. Güzel. Abi şu aşağıdakileri de fulle. Heh, onlar çok iş yapıyor.
Baya güzel.
O kadar yeter abi. Diğerini ateş yaparsın.
Aynen. Dur bakayım. Batuhan yüz yirmi metre.
Üşüyeceksin şimdi abi. Hatta üşüyorsun.
Bir ateş yakayım da bu gelecek mi Kamil buraya?
Sen abi kuşunla lootlanabiliyorsun ya direkt. Kuşla lootlan bence.
Yok, gelecek buraya. seksen metre çok yakınımda.
Duyuyor olabilir seni.
Olabilir.
East zone is about to
Ananı sikeyim, ne oluyor? Nereye gideceğim lan?
Alanın dışına haritadan bak abi. Çık doğru yöndesin.
Bu alanın bu dışına gelecek ya.
Uğurcan buralarda bir yerde. Kaçtı gitti ya da büyük ihtimal. Aha gördü seni de.
Hasan.
Efendim.
Gugu öldü mü lan?
Ölmedim.
Neredesin?
Batuhan'la kapışıyorum, yardım.
Geliyorum. <laughs> Neredesiniz?
E, yardım.
<laughs> Yukarı çık.
Dayan Gugu.
East zone is now forbidden. Final zone.
Lan ne oldu? Connect... Bak gerizekalı Batuhan oyundan çıktı.
Çağrı G G oldu ya.
Ya oyundan koptum. Ananı sikeyim. Tam olacak yerde koptum ya.
Yo.
Of of.
Ne oldu?
İnternet gitti galiba anlık.
İnternet gitti geldi amına koyayım ya. Hocam nasıl böyle bir şey olabiliyor ya?
Çağrı.
Alo.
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 Net gitti geldi kanka.
Oyundan düştün mü? Abi?
Düştüm.
Düştün galiba.
Düştü düştü. Olduğu yerde koşayım çünkü.
Alo.
Alo.
Tam da binlikti ya.
Ne oldu lan?
Ya amına koyayım. Tam son üçe kaldık amına koyayım. İnternet gitti ya. Geri girebiliyor muyum?
Ulan tam da Gugu'yu öldürmüştüm ya. Bilmiyorum ki.
Geri giriliyor mu?
Kanka ge- geri giriliyorsa da aynı onu diyecektim.
Ölüyorsun şu an ki öldün zaten.
Sudden death oldu, alan kapanıyor. Yani o yüzden.
Kapandı, öldün.
Alt F dördü de bastım o zaman.